Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda sizlere mxc.com'da para yatırma ve para çekme işlemlerini göstereceğim. Arkadaşlar zaten sizler birçok borsada nasıl para yatırıldığını ve nasıl para çekildiğini biliyorsunuz. Ama tekrar göstermekte fayda var. Çünkü farklı borsalara arkadaşlarımız adapte olmakta zorlanıyor. Ben yine de sizlere şöyle basit şekilde göstermek istiyorum. Arkadaşlar MXC borsasına ben yatırım yapacağım. FTXTR borsasından da çekim yapacağım. Arkadaşlar FTXTR borsasından çekim yapma sebebimin buradaki fee ücretlerinin sıfır olmasından dolayı. Sizlere de arkadaşlar burada bu borsayı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Videonun açıklama kısmına komisyon indirim komisyonlu referans linkini bırakıyorum. Buradan üyeliğinizi açıp KYC'nizi yapıp tüm borsaları ücretsiz şekilde arkadaşlar çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar ben MXC borsasına cüzdanıma, cüzdan özetine tıklıyorum arkadaşlar ve buraya ben yatırma yapacağım. Ne yatıracağım? Tether yatıracağım. Tether'i de TRC20 ağında yatıracağım. Gördüğünüz gibi benim TRC20 ağında Tether adresimi verdi. Adresimi kopyalıyorum. FTXTR'ye geliyorum. Cüzdan bölümüne portföyü tıklıyorum. Burada arkadaşlar portföyümde gördüğünüz gibi Tether var benim. Çekmeye tıklıyorum arkadaşlar. Miktarı diyor. Ben maksimum miktarda çekeceğim. Kayıtlı adres kullanmayacağım ben. USDT adresimi buraya yapıştırıyorum. Ve çekim yöntemine Tron TRC20'yi seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tahmin ücret 0 USDT diyor. Sevgili arkadaşlar buraya iki faktörlü doğrulama kodumu gireceğim ve çekme butonuna basıp MXC Global'e çekmiş olacağım. Evet arkadaşlar MXC borsasına çekim işlemi gerçekleştirdim. Buraya da yatırım işlemimi gerçekleştirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar o para gelene kadar sizlere bir de cüzdanımdan MXC Global'den nasıl kripto çekeceğimizi göstereyim. Yine cüzdan bölümüne geliyorum. Cüzdan özetine tıklıyorum arkadaşlar. Ben buradan Tether çekeceğim. Tether çekmek için çekim butonuna basıyorum. Buradakinin hepsini onaylıyorum, kabul ediyorum ve tamam diyorum. Şimdi arkadaşlar çekim adresimi istiyor. Ben yine FTXTR borsasına göndermek istiyorum. Yatırmaya tıklıyorum burada. Arkadaşlar ben buradan ne alacağım? Tron TRC20 ağındaki TR USDT adresimi alacağım. Kopyaladım bunu. Geldim buraya MXC Global'e yapıştırdım arkadaşlar. TRC20 otomatik eşleşti. Tümünü seç diyorum arkadaşlar. MXC'de arkadaşlar çekim ücreti gördüğünüz gibi 1 dolar. Buradan arkadaşlar gönder diyeceğim. Gönder dedikten sonra arkadaşlar e-posta adresini doğrulamamı yapacağım ve Google doğrulamamı yaptıktan sonra onayla butonuna basacağım ve buradaki paramı çekmiş olacağım arkadaşlar. MXC Global'de arkadaşlar para yatırma ve çekme işlemleri çok kolay. Sadece arkadaşlar burada USDT değil, buradaki birçok pariteyi de Diğer borsalara çekebiliyorsunuz. Ben sadece USDT'de göstermek istediğim için bunu gösteriyorum arkadaşlar. MXC Global'e yatırım ve çekim işlemleri gerçekten çok kolay. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.